Büyük bir restoranımız var. Orada çok fazla kişi çalışıyor. Evimizde hizmetli ordumuz var ama hayır. Şanti teyze ev yapımı baharatları kullanmış. Ve gelinlerinin onları ezmesini istiyor. Bu devam ederse o zaman ölene kadar çalışacağım demektir.
Durga, düşünüyordum da...
Bir dakika.
E,
Şu anda hiç zamanım yok. Sonra konuşuruz. Ramesh, buraya gel. Pazardan sandal ağacı tütsüsü al. Şanti teyze çubuk istiyor. Bununla birlikte...
Durga, konuşmak istiyorum.
Bir dakika. Anlaşıldı mı? Sandal ağacı tütsüsü, çiçekler, bir de evet, odaya koyabilmemiz için canlı güzel çiçekler al, tamam mı? Hiçbir şey unutma.
Durga, seninle konuşmaya çalışıyorum. Benimle konuşacak kadar zamanın yok mu söylesene.
Bekle. Sence ben burada ne yapıyorum? Ha? Sence evde bu kadar boş zamanım var mı benim, ha? Sence bütün gün uyuyor muyum? Yapacak çok fazla işim var, görmüyor musun? Zamanım yok.
Benim için hiçbir zaman müsait değilsin.
Tamam, haklısın. Şu anda işim başımdan aşkın.
Kişor, Durga'nın söylediği şeyler canını sıkmasın. Yapılacak çok fazla iş var. Bu yüzden bu kadar gergin. Ve biliyorsun Durga, Şanti teyzeye ailesine iyi baktığı gibi bakıyor, öyle değil mi? Onunla ilgileniyor. Sen ne yapıyorsun? Sen de sürekli ofiste işlerle uğraşıyorsun değil mi? Burası da bizim için ofis gibi. Şimdi huysuz kocalar gibi davranmayı bırak ve Durga'yı anlamaya çalış. Ona biraz güzel davran, olur mu? Sonra da işlerin nasıl gittiğine bak. Ben de bunu yaşadım. Bu sana yardımcı olacaktır.
Haklısın.
Anne, nerelerdeydin sen? Bütün evde seni aradım. Anne, randevuya çıkman gerekiyor. Geç kalacaksın, hazırlanman gerekiyor.
Karnım çok ağrıyor. Ben sanırım gidemeyeceğim.
Bunu yapabilirsin, sana yardım edeceğim. Her şeyi hazırlayacağım ve bilgin olsun Ece dakik olmayan insanlardan nefret eder. Yani acele et. Anne, hadi hemen odaya gidelim.
Peki ya bu nasıl? Hayır. Bu rengi hiç sevmez Akşat. Randevuya nasıl bir kıyafet giyip gidilir bilmiyorum ki. Oh, yüce Tanrım.
Dolabımdan bütün kıyafetlerimi çıkardım. Hem Akşat çok şık giyiniyor. Yani benim de çok şık olmam gerekecek şimdi. Yani tahmin bile edemiyorum. Onu neyin üzeceği hiç belli olmuyor.
Anne, bana yardım eder misin acaba? Hangisini giyeyim sence? Biraz kafam karıştı.
Biraz. Oğlum, bu iki gömleğe bakınca içim bir fena oluyor. İkisi de siyah.
İkisi de siyah biliyorum ama siyahın farklı tonları bunlar. Düzgünce bak.
Ama oğlum siyah siyahtır. Tonlar fark etmiyor. Kendin karar ver. Ben karar veremiyorum. Sana bırakıyorum.
Ben de karar veremiyorum. Günümüz gençleri neyi severler ki? Bence gelinim siyah rengi sevmeyecektir. Belki de beğenir. Bilmiyorum anne, bana yardım etmelisin. Senin için gidiyorum neticede. Lütfen yardım et.
Bak canım, karınla randevuya çıkıyorsunuz. Cenazeye katılmıyorsunuz. Renkli bir şeyler giy. Renkli kıyafetler hayatına da renk katar. Unutma bunu.
Anne, biliyorsun ki renkli kıyafetler giymeyi hiç sevmiyorum. Hayatımda hiç giymedim.
Akşat oğlum, bazen hayatımızda değişiklik yapmak çok önemli hale gelir. Guddan'ın seçeceği bir gömlek giyersen eminim çok mutlu olur. Oğlum sonunda aşk yolunda ilk adımını attı. Umarım harika şeyler olur ve birbirlerine daha da yaklaşırlar.
Aa, Tanrım, randevuya gitmem lazım ve Akşat'ın yaş grubu neyi sever bilmiyorum bile. O kafam çok karıştı, hiçbir şey düşünemiyorum. Ne yapacağım ben? Ama neden bu kadar gerildim ki ben? Sadece bir randevu. Bir şey olmaz. Çiftler randevularda ne yapar ki? Yemek yer ve konuşurlar. Evet, her gün bunu yapıyorum zaten. Gereksiz yere gerginlik yaratıyorum. O benim arkadaşım sonuçta.
Anne? Anne? Ah tanrım. Bana şunu söylesene. Ece'ye ne hediye vereceksin düşündün mü?
Hediye mi? Ne hediyesi?
Ee, evet hediye. Anne, elin boş mu gitmeyi düşünüyordun yoksa?
Hayır, yani neden elim boş gideyim ki Lakshmi?
Anne, Ece ikiniz için çok güzel bir yer ayarlamış. Buna ne deniyordu? Evet, e, bir, bir, bir randevu. E, sen de onu özel hissettirmelisin.
Evet, onun özel olduğunu hissettirmeliyim.
Bu doğru.
Ben ne giyeceğime karar veremiyorum. Şimdi bir de onu özel hissettirmek için gidip hediye almam gerekiyor Lakshmi.
Ah Tanrım, çok yakışıklı oldun. Genç duruyorsun. Şimdi Guddan'la çok yakışacaksınız. Beni dinle. Ona bir hediye aldın mı sen?
Bak anne, randevu, hediye. Genç nesil bu tür şeylere deli oluyorlar. Bunlar benim ilgimi çekmiyor.
Tamam tamam peki. Sen nasıl istersen canım. Ben sadece öyle düşünmüştüm çünkü Guddan da o genç nesilden biliyorsun ki. Eminim böyle şeyleri sevecektir. Ama ona hediye vermek istemiyorsan sorun yok.
Kendimi nasıl bir duruma soktum?
Beğendin mi?
Bu benim için mi? Bayıldım. Teşekkür ederim.
Sana bunu söylemeye gelmiştim. Annem sayesinde. Kocanın kendi eşiyle arkadaş olması gerektiğini fark etmemi sağladı.
Anladım. Yani Guddan seni de buna ikna etmeyi başardı. Anladım. Beni özel hissettirmek için Guddan'ın yardımı gerekiyorsa o zaman hediyen senin olsun. Hiç gerek yok.
Sıkıcı bir insan olmasına rağmen çok güzel bir yer ayarlamış. Akşat'ın bunu yaptığına inanamıyorum. Önce sen.
Önce sen.
Sen...
Önce sen git. Israr ediyorum.
Öf.
Git hadi. Teşekkür ederim. Acaba kitap. Randevuda kim kitap hediye eder ki?
Yani sen beğenmedin öyle mi? Sana beğendiğim bir hediye getirirsem çok çocukça bulacağını düşünmüştüm Akşat. Ne yapayım ki? Ve böyle de oldu. Bazıları müzik sever, diğerleri de dans etmeyi. Sen kitap okumayı sevmiyor muydun? Yani düşündüm ki Sizin nesliniz kitap okumayı çok seviyor ve bazı çiftler randevularında kitap okuyor. Filmlerde öyle görmüştüm yani.
Yaşımla dalga mı geçiyorsun sen?
Hayır hayır, dalga geçmiyorum. Ben sadece... Eh, neyse tamam, beni boş versin. Sen bana ne hediye aldın? Yani benim hediyemle dalga geçtin. Bakalım da sen bana ne hediye almışsın Akşat?
Bana meydan mı okuyorsun?
Meydan okumuyorum. Bugün birbirimizi zor duruma sokmayalım. Bana hediyeni göster hadi.
Şey, sizin nesliniz bunu çok seviyor, o yüzden bunu aldım. Zamanını geçirmek için bir aktivite olarak düşünebilirsin. Siz gençler sosyal medyada fotoğraf paylaşıp duruyorsunuz. Yani ben de yardım olsun diye bunu aldım.
Ha? Ama bu ne böyle? Hey, bu öz çekim çubuğu değil mi Akşat?
Evet.
Bana bunu mu aldın yani? Bir öz çekim çubuğu. Ama ben bunu kullanmayı bile bilmiyorum ki. Bana neden bunu aldığını söyleyecek misin artık? Sence bunu kullanacak kadar çocuk muyum? Ve ne zaman gördün ki... Ne zaman telefonumu çıkarıp kendimi çektiğimi gördün? Gördün mü Akşat? Hayır değil mi? O zaman... E, tamam yani çok fotojeniyimdir. Fotoğraflarda güzel çıkıyorum ama... Bu bütün gün kendimi çektiğim ve fotoğraflarımı sosyal medyada paylaştığım anlamına gelmiyor ki Akşat. Bunu neden aldığını anlamıyorum. İnanmıyorum sana. Ne zaman sosyal medyaya fotoğraf yüklediğimi gördün ki söyler misin? Şimdiye kadar kimseye arkadaşlık isteği bile yollamadım.
Yollayamazsın.
Nedenmiş? Elbette yollayabilirim. Şifremi unuttuğum için hesabımı kullanamıyorum. Şifremi hatırlayamıyorum bir türlü. Kibirli Cindal Akşat mı yoksa sadece Cindal Akşat mıydı? Hatırlayamıyorum. E, çok üzgünüm.
Çok komik. Zaten bana arkadaşlık isteği yollayamazsın çünkü sosyal medya sitelerinde hesabım yok.
Biliyordum.
Guddan böyle şeyleri sevmiyorum ve bunu çok iyi biliyorsun. Hediyemi beğenirsin sanmıştım. Senin hediyen gibi değil, yani kitap değil.
Hey!
Yani... Bekle bir dakika. Hediyemi beğenmediğini kabul ediyorum. Ama ben de senin hediyeni beğenmedim, anlıyor musun? Ve bu elbise. Ben bunu sen sevdiğin için giydim. Oh tanrım. Genç neslin bir parçası olarak randevu için giyinmek gerçekten çok zormuş. Beni çok gerdi bu durum.
Bir dakika, bir dakika.
Resmen
Hiç gerilmekten falan bahsetme. Buradaki sorun bende değil, senin jenerasyonunda. Nasıl bu kadar açık ve belirgin renkleri seviyorsunuz anlamış değilim. Bütün günümü senin seveceğin bir gömlek bulmakla geçirdim.
bu hiç de açık ve belirgin bir renk değil. Ve iyi gözüküyorsun. Bir dakika. Hiçbir zaman beğendiğim için böyle açık renkler giymemiştin Akşat, değil mi? Bugün neden giydin merak ediyorum. Peki şimdi bu ne? Alay ediyorsun benimle. Hazırlanmak için ne kadar çaba harcadığımı biliyor musun sen? Bu elbiseyi seçmek için saatlerimi harcadım. Dört koca saat sürdü. Oh, hayır. Oh, Tanrım. Tanrım bana yardım et lütfen. Affedersin, ben hemen döneceğim, tamam mı? Bizim bağımız zaten hep böyle değil miydi Akşat? İkimiz de birbirimize bağlıyız. Ama sen ve ben çok farklıyız.
Çok uzağız. Bambaşkayız.
Haklısın Guddan. Bir köprünün iki ayrı çıkışı gibiyiz. Biz çok farklıyız. Ama birlikte olabiliriz Guddan. Ne dersin? Sadece sabırlı olup zamana bırakmalıyız diye düşünüyorum. Aramızda büyük bir mesafe var. Ama biz ne kadar çabalasak da mesafeler asla kaybolmayacak. Beğenilerimiz ve sevdiğimiz şeyler farklı biliyorum ve düşüncelerimiz de öyle ama fark etmez. Sadece birbirimizi anlamamız gerekiyor, hepsi bu. Sadece bunun için çabalamalıyız diye düşünüyorum. Ve birbirimizi desteklersek bir gün alışkanlıklarımız, düşüncelerimiz, seçimimiz ve yürüyeceğimiz yol eminim ki aynı olacaktır. Birbirimizi anlayacağız. Bunun için çabalarsak o zaman her şey yerli yerine oturacaktır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.